Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Subway Surf oyun yolunun hediyelerini alacağız. Ama öncelikle Brawl Pass'teki hediyeleri almak istiyorum. Melody'yi de açacağız zaten büyük ihtimal.
Super rare.
Ya yeni etkinlik güzel. De ben tam anlayamadım. Oyunda sanki farklı şeyler var. Tek kutusunu da açalım. Nasılmış? <laughs> Ne veriyor bize? Ne diyor? Hoverboard hücumu birinci seviye. Tamam. DP katlayıcı yine klasik zaten. Mücevher, mücevher, mücevher. Bir de sprey verdi arkadaşlar. Ya ben beğenmedim şu an bu hediyeleri. Harika. Güç puanını her zaman <laughs> sevmişimdir. Şimdi alınacak yol 2 diyor. Bakalım şimdi ne verecek? 5 hediye veriyor bize. Ne diyor? Aa tamam, millet bu şekilde zıplıyor sanırım. Zıplama çubuğu diyor. Tamam, ben şimdi anladım çünkü <laughs> az önce hesaplaşmaya girdim. Zıplıyor, atlıyor, millet bir şeyler yapıyor. Bende hiçbir şey yoktu. Of, harika arkadaşlar. Sanırım melodiyi açacağız. 3'te elmas verdi. Evet, bayağı yol kat ettik sanırım seviyede. Bakalım kutuları al diyelim. Ha, kutuları al bu şekildeymiş. Neyse, haydi diyelim. Tam hediyelerin hepsini aldık mı? İki tane daha kalıyor sanırım bu şekilde. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Etkinlik benim hoşuma gitti. Şeytan etkinliğinden daha iyi en azından. Şimdi bakalım bir tur daha oynamak istiyorum şimdi şu şekilde. Bakalım ne oynasak. 15 düşmanını yok et diyor. Hem de görevleri yapmış oluruz da bunu oynamayacağım. Janet oynayacağım da Janet benim seviyesi düşük sanırım. Neyse, onu da biraz geliştirmiş oluruz hem. Benim Janet burada mı?
It's gonna be a
Ha, Janet birinci seviyede. Evet, şurada bir özellik geldi. Evet, sanırım bu.
up, up and away!
Tamam, Janet'ı biraz yükseltelim.
Remember, peeps, no points for second place.
Şu şekilde kaç seviye oldu? 6 mı? 7, 8, 9 olsun.
Let's rock this out!
9. seviye, şuradan bir aksesuar açalım. Janet yok olana kadar etrafındaki düşmanlara saniye başına 100 hoparlör bırakır. Şu mu iyi? Janet'ın bir sonraki yüksek noktası geri iter. Bu şekilde. Tamam, bu olsun ya. Tamam, bu olsun. Bilmiyorum ama bu olsun. Yıldız gücü de hangisi olsun? Janet'ın sırt roketi uçtuğunda etrafındaki geniş alanda çalıları sap. Tamam, bunu boş ver. Şu ne? Tamam, bu olsun o da. Yani daha iyi diye düşünüyorum.
Tamam. Şuradan da kalkan alalım. Tamam, kalkan şimdilik yeterli. Tamam, Janet'ta bir iki yapalım. İki tane daha görevimiz kalmış. Bu arada arkadaşlar 500 abonede Brawl Pass Plus çekilişi yapacağız. Ve saat 4'te her gün 4'te TikTok'ta yayınımız var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. TikTok adresimi de zaten kanalımda mevcut.
Kite and ready to fight.
Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu özellik nasılmış? Şöyle mi oluyor? İyi, güzelmiş. Tamam, yeni şeyler geliyor. Abi bunu niye <laughs> yaptınız ya? Şurada Trank var. Trank'a bir iki tane vuralım. Evet, buradan da zıpladık. Harika oldu. Ya bu güzelmiş bu etkinlik kaçmak için. Abi adam zıplıyor. Sen niye şey yapıyorsun ki?
Seems unfair since I'm rocket powered.
Tamam. Şuradan kovalayalım.
Don't be a downer.
Şuradan kaçabiliyor muyum? Kaçamıyorum. Öldüm. Yeni özelliği kullanamadım. Neyse, inşallah kaybetmeyiz. Bakın <laughs> bu şekilde yeni etkinlik iyiymiş. Trank kitledi. Adama vurmaya çalıştı ama pek olmadı. Abi kaç ondan. Kaç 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 kaç.
Gonna be a trip.
Abi ben şu şekilde bir uçmak istiyorum ama olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Öldük. Neyse, yeni şeyi görmüş olduk böylece. Yani bu şekilde görmüş olduk arkadaşlar. Gayet de iyi yani, etkinliği ben beğendim. Güzel özellikler. Yeni demiş. Bulunduğumuz yer 12. Bunun için de tekrar şey yapmamız lazım. Ben sevdim arkadaşlar yeni etkinliği. Neyse arkadaşlar ya, laf fazla uzatmayayım. İşte dediğim gibi Kaptan sen yazıp beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Her gün saat 4'te de TikTok yayınlarımız var. Orada birlikte de oynayabiliriz. Kanalıma da beğeni atın, abone olun. Size ulaşabileceğim nickname'inizi de belirtin arkadaşlar. 500 abone de Brawl Pass Plus çekilişimize siz de katılın arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz.